Kibrit Fanzin'den herkese merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bugün yine bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Konuğum Naifçe Dergisi'nin kurucusu, şair dostum Ferhat Bezci. Şu an kendisi de yayına katıldı. Ona yayın isteği göndereyim. Yazabilirsiniz. Ben de kendisine iletirim. Elimizden geldiği süreçte de sorularınızı cevapsız bırakmayız. Ferhat Hocam. Tamam. Merhabalar.
Merhabalar hocam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın hocam?
İyi diyelim, iyi olsun. Kameranın açısı herhalde sıkıntılı biraz.
Şu an benim sesim geliyor mu? Ses, görüntü sorunumuz var mı? Önce onu bir kontrol edelim.
Sesin bana geliyor, sorun yok benimki geliyorsa.
Geliyor mu? Tamam. Ben de senin sesini alıyorum. Tamamdır. İzleyiciler de baştan geliyorlar. Hocam nasılsın? Ne var ne yok?
Vallahi iyi diyelim, iyi olsun. K P S S'de çalışıyoruz bakalım.
Zor bir süreç. Kolay gelsin valla.
Bayağı zor.
Öncelikle yayın isteğimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Böyle yoğun bir zamanda K P S S ile mücadele verdiğin dönemde bize ayırdığın zaman için de teşekkür ederim.
Eyvallah hocam, ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Benim için de iyi oldu ya, mola olur.
<laughs> Bir kafa dağıtmış oldun ya.
Evet, evet.
Hocam istersen çok kısa hani seni yeni takip almış veya bizim fanzini yeni takip almış izleyiciler için kendinden biraz bahset, kendini tanıt, daha sonra sorularla devam edelim.
Vallahi hocam, eee, iki bin on dokuz yılında işte şiirle tanışmam oldu. Ondan öncesinin çok önemi yok zaten. Eee, başladım çalışmaya. İki yıl boyunca kendime sakladım şiirlerimi. iki bin yirmi birin Nisan ayı gibi, e, Mart-Nisan ayı gibi fanzinlere, işte e-dergilere vesaire şiir yollamaya başladım. Kabul olanlar oldu, olmayanlar oldu. E, bir Mayıs'ta Naifçe'yi kurduk iki bin yirmi bir bir Mayıs'ta. Yaklaşık e, iki yıl tamamen yani aralıksız devam etti. Daha sonrasında bu yaz yaşadığım bazı sorunlardan dolayı zaten kesintiye uğradı. Ondan sonra da bir de E, Maraş depreminden önce yaklaşık bir ay önce vesaire haberini aldığım bu kargo zamları iyice ket vurdu maalesef.
Evet.
Yani beş liradan yirmi beş lira civarına falan fırladı. O bayağı bitirdi. Sonra dijital bir dönüşüm e, yapma kararı aldık. Yani çalışmalarımızı da sürdürdük. Her ne kadar duyurmasak da taslak olarak her şey hazır. Lakin <laughs> K P S S sürecinden dolayı tam olarak ağırlığımı veremiyorum yani. Ağustos altısından sonra eğer böyle güzel bir şekilde halledersek ondan sonra tekrardan inşallah iyi bir şekilde döneceğiz edebiyat dünyasına.
Umarım en kısa zamanda çözüp tekrar geri dönersiniz.
İnşallah bakalım.
Peki Ferhat, sözcüklerle yakın bir ilişkin olduğunu ne zaman keşfettin?
Ya o çok daha eskiye dayanır bence.
Çok daha eski.
Çünkü yani bahsettiğimiz ilişki tam olarak nasıl bir ilişkiden bahsediyorsun bilmiyorum da. İlkokulda mesela
Yani tam olarak yani böyle yazmaya falan nasıl başladın? Ha, ben de bir şeyler karalayayım da ben de bir şeyler yazayım gibi ilişkiden bahsediyorum.
o işte e, iki bin on dokuzda benim mezundum işte üniversiteye gideceğim sene.
Hı hı.
O zaman e, Ebubekir Velioğlu diye bir arkadaşım var. Kendisi zaten şiirle uğraşan, işte Bursa'da zamanında fanzin çıkarmış, dağıtmış biriydi. Şiir yazıyordu yani. Bunu öğrendim işte, sohbet ettik vesaire vesaire. Daha sonrasında üniversite birde işte bazı şeyler oldu. Yazmaya başladım. Ona gösterdim. Kendim üstü üstüne uğraştım, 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 çabaladım. Dergilere işte yollandığını vesaire keşfettim birkaç yıl sonra. Deneyeyim dedim, oldu. Sonra daha çok üstüne emek vermeye başladım şiirlerim vesaire. Gelişti öyle yani.
Anladım, süper. Peki ya hepimizin bildiği üzere şiir durduk yere yazılmaz. Yani ilk yazma deneyimlerine döndüğünde şiirin senin üzerindeki çekim gücünü nasıl tanımlarsın?
İlk başlar ama.
Evet. Yani şu an içinde olabilir. Hadi şu andan da soralım.
Ya şu an için e, özellikle yaklaşık bir yıl öncesi demeyeyim de yani aşağı yukarı bir yıl öncesi için yani oksijen tüpü gibi bir şeydi benim için şiir. E, ilk başlarda tabii tam olarak böyle olmuyor.
Hı hı.
Biraz daha işte duygu boşaltımı tarzında oluyor. Yani amatör olduğun için yazıyorsun, bırakıyorsun, yazıyorsun, bırakıyorsun, yazıyorsun, bırakıyorsun. Sonra biraz biraz işte beşer dakika, on dakika uğraşmaya başlıyorsun. E geldiğim noktada saatlerimi verdiğim oluyor. Sabahladığım daha iyi oluyor K P S S olmasa normal şartlarda. O yüzden yani biraz amatörlükten de çıkıyor açıkçası.
Hı hı.
Ama yine de e, daha derinlikli bir duyguya dönüşüyor bence. Heyecanlı değil belki ilk zamanlardaki kadar. Ancak daha derin bir duygu. Daha durgun ve derin bir duygu diyebilirim.
Anladım. Peki nasıl, nasıl yazma pratiğin var?
Ya mesela İsmet Özel yanlış hatırlamıyorsam başlığı yazıp ondan sonra şiirini yazıyor. Benim öyle değil mesela. Ben direkt işte e, şiir kendini yazdırır diyor ya, o yazdırma güdüsü konusunu bir yerinden başlıyorum.
Hı,
Ondan sonra zaten akmaya başlıyor. Ee, sonra başa dönüyorum tekrar. Düzeltiyorum vesaire, bir daha okuyorum. Teker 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 şurası olmamışsa bir daha, olmamışsa bir daha. Yani aslında ince işçilik gibi her tarafına böyle ucu e, şöyle söyleyeyim. Dikkatli dikkatli böyle mercek tuta tuta bütün dizelere bakıyorsun. En son şiir koyuyorum. Yani başlığını en son koyuyorum genelde şiirin.
anladım. Teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Bu edebiyat türleri arasında şiirin yeri konusunda ne düşünüyorsun?
Yani en eski edebiyat türlerinden biri ama maalesef ülkemizde yeri neredeyse yok gibi bir şey.
Pek ilgi yok.
Özellikle son yirmi yılda vesaire öyle yani. Hadi kırklarda altmışlarda daha popülermiş. Ee, Hatta Tanzimat'ta vesaire işte Cumhuriyet kurulmadan önce divan edebiyatında en ünlü tür yani şiir. Ama şimdi gelişen işte çağın getirdiklerinden vesaire vesaire değişiyor.
Hı.
Başka insanların algısı başka yere kayıyor. Maalesef öyle yani yeri yok. Rahatsızım o durumdan zaten.
Bu mes Hı hı. Pardon, sen devam et.
Özür dilerim.
Ben böldüm galiba.
Yok yok, ben böldüm, özür dilerim.
Estağfurullah. Edebiyat tü- ya bu şiirin en az okunmasının sebebi olarak hani böyle bir ne düşünüyorsun? Neyden kaynaklı veya bunun çözümü ne sende?
Ya çözümü ne hiç düşünmedim açıkçası. Ee, bence olma sebebi insanların algısındaki şiir algısı. Bence yani şu anda mesela e, hadi belli bir kesimi bırakayım. Belli bir kesimde de işte Nazım Hikmet'tir, Ahmet Arif'tir. Ondan ötesi yok yani oralarda popüler bir işte <laughs> şimdi nasıl denir, doğru olur mu? İşte sağ kesime baktığımızda, siyasete girmek istemiyorum ama sağ kesime baktığımızda belli başlı şairler var. Herkes onlardan bahsediyor. Sol kesime baktığımızda da onlar yine belli başlı şairler var. Herkes ondan bahsediyor ama hiç böyle işte güncel işte çağdaş bir şaire bakayım vesaire yok. Yani merak da yok. Biraz aslında e, insanların algısı mesela genç biri bir şiir yazıyorum dese iyi bile olsa gençler arasında hiçbir etkisi yok bence. Hatta dalga konusu bile olabilecek durumda maalesef. Ancak edebiyatla içli dışlı olanlar için yine böyle değil keza.
Maalesef.
Ancak bir roman, bir öykü kadar değerlenmiyor. Tabii bunun sosyolojik olarak, işte psikolojik olarak vesaire bakılması lazım. Tabii net bir şey söyleyemem ama algıdan kaynaklandığına inanıyorum yani ben.
Anladım.
Peki Ferhat, biraz şeyden konuşmak istiyorum. Asphodel isimli kitap dosyasıyla ödül aldın. Tebrik ederim bu arada ayrıca tekrar. E, Peki bekliyor muydun? O, bir, o süreçten, o zaman zarfından biraz bahsedelim, konuşmak istiyorum. Ha, nasıl gelişti olaylar? Nasıl oldu?
Vallahi şöyle söyleyeyim, az da <laughs> kargom ulaşmıyordu yayın evinin şeyine. Kargocu aradı işte, e, kimse yok dedi. Dedim nasıl yok vesaire şu bu. Buldum ettim, aradım bir şekilde aldılar son anda.
Hı hı.
Yani dosyaya güveniyordum açıkçası. Çünkü genel olarak hani sadece dosya bazında değil, bireysel şiirlerimi de e, bazı insanlara yolluyorum eleştiri almak için ki buraya kadar hep eleştiriyle geldiğim için hani hiç gocunmuyorum.
Hı hı.
Hiç işte egodur vesaire hiçbir şekilde yapmıyorum. Yani düşüncelerimin hepsi benim mantık süzgecimden geçip uyuyorsa e, kullanıyorum. Orada da işte son tura kalır ama kazanır mı kazanmaz mı bilemem vesaire tarzında şeyler oluyordu. Güveniyordum, alacağına inanıyordum. Oldu da aslında hani dosya dalında birincilik diye bekliyordum. Lakin jüri özel ödülü, jüri, pardon, jüri özel ödülü olarak verildi. Birinci zaten yok, verilmedi yani. Birinci hiç kimse değil. Yani bunun büyük ihtimalle ben sonradan baktığımda öz eleştiri yapayım.
Aa, enteresan.
Şiirleri oraya yarım demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Yani bitmemiş hissi uyandıran şiirler vardı içinde. Zaten orada da işte geçen işte hesabımdan paylaştığım Reels'te de bununla ilgili bir şey söyledim.
Hı hı.
Yani direkt bir sözüm vardı benim. Şöyle söyleyeyim, toparlayayım. İstanbul'da imza gününe gitmiştik işte ilk kitap için, Udumvara için. Orada bir söz söylemiştim. Her çiçek arasında bir daha yükselecek diye.
Evet.
Yani kalitesi artacak anlamında. Ödül töreninde de şöyle dedim işte, yani bu yükselecek olan dağın tepesi oldu bu, yamacı oldu bu ödül demiştim. Ee, şu anda dağı aştığıma inanıyorum yani. Bayağı üstüne değiştirdim ödül aldıktan sonra çünkü. Bayağı bayağı işte farklı şiir tarzlarına sahip, e, şiir görüşlerine sahip kişilere yolladım dosyayı. Bir üç dört kelimelik objektif, iyi veya kötü e, görüşlerini istedim. Bunları derliyorum. Çıktıktan sonra böyle teker teker paylaşacağım sosyal medyadan. Öyle.
Süper, harika. E, peki Ferhat, ödül almadan önceki Ferhat'la şu anki Ferhat'ı kıyaslayacak olursak neler söylemek isterdin? Hani ödül hayatında veya sanatında ne gibi etkiler doğurdu?
Bence hiçbir değişiklik yok ya. Aynı.
Yani böyle bir motive falan oldun mu yani?
Ya,
Daha çok böyle bir şey tarafı oldu mu yani? Bağladı mı seni yani sanata, edebiyata?
ya şöyle zaten hani ödül almasam da yine bağlı kalırdım. Ee, lakin şimdi dediğim gibi şiir okuyucusu çok az olduğu için mesela roman yazsam, öykü yazsam ödül almasa dahi çok daha fazla insanın okuma ihtimali olduğu için e, o okurun okuması, fazla kitlesel anlamda daha fazla okuması, olumlu dönüş yapması daha büyük bir bağlayıcısı var.
Hı hı.
Ancak şiirde öyle bir durum yok. Maalesef yani şu anda yaşayan işte en ünlü şairlere bile baktığında bir roman işte roman dalında ünlü bir yazar kadar çok satmıyor.
Evet.
O yüzden ödül ister istemez hem e, maalesef P R amaçlı iyi oluyor. E, hem de bir karşılığı olduğunu hissediyorsun. Bu da güzel hissettiriyor yani. Ama kısa süreli.
Güzel. Umarım.
Şu an aynı yani hiçbir şey değişmedi.
Umarız devamı da gelir yani. Tek bir ödülle de kalmaz.
Umarım.
Temennimiz o yönde. Peki hocam, Türkiye'de genç şair olmanın zorlukları nelerdir diye bir soru sormak istiyorum sana.
Yani <laughs> dediğim gibi şöyle bir şey olabiliyor. Ee, gerçi yaşlı da olsan yani insanlara baktığın zaman bu Posta Gazetesi vesaire muhabbetlerinden şiir yaşın çok önemi yok bence. Yani belki dergilere alınma açısından bilinmedikleri için hani yer verme anlamında biraz sıkıntı olabilir. Kimi dergiler işte daha fazla tanıdıkları olan yaşlı kişilere yer verebiliyor. Ancak sosyal medyayla bence yaşın hiçbir önemi kalmadı. Çünkü yani on sekiz yaşında biri çok fazla takipçisi olduğu için dergiler tercih edebiliyor. Yani bence genç şair, yaşlı şair durumu çok kaldığını düşünmüyorum. Belki
Ya ön yargı Özür dilerim.
özür dilerim, kitabı alma anlamında, yani kitabın kitabı varsa kitabın satışı anlamında belki hani merak edip okunması anlamında genç işte genç bir şair iyi değildir vesaire diye düşünüp belki alınmıyor olabilir. Ya ben bir sıkıntısını görmedim.
Yani ön yargıyla falan hiç karşılaştın mı ya? Ya bu genç şair falan da deyip böyle bir şey yaptıklarını, dışladıklarını falan.
Yok, hayır. Varsa da yanıltmışımdır herhalde, yok.
Öyle mi? Ne mutlu sana. Çünkü sık sık ben duyuyorum bizim genç şair arkadaşlardan. Daha böyle bir dertler bu konuda yani. Yaşlıların yanında hep genç şair olarak dışlanıyoruz. Elleriyle itiyorlar bizi.
Ya şöyle bir şey var. İşte genç şair, genç sıfatını koyduğumuz için aslında dışlanma diye bir şey var. Yani yaşın bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bunu da işte belli çevreler vesaire yapıyor. İsteyerek veya istemeyerek. Yani bence sıfat konulmaması lazım. Çünkü yaşla alakası yok bunun. Yaşadığıyla alakası var. Yaşla da orantılı bir şey olduğunu inanmıyorum.
Hı hı.
En azından bu sene gördüklerim <laughs> onu gösteriyor.
<laughs> Anladım. Peki Ferhat, sen kimleri okuyorsun? Kimlerden besleniyorsun?
Şiir anlamında ben son bir, bir buçuk yıldır yani soluksuz bir İsmet Özel beslenmesi var. Melih Cevdet Anday var. Onun dışında hem işte yazın bahsettiğim olaydan dolayı hem de K P S S'den dolayı kitap okuyabilme şansım hiç olmadı neredeyse. Yani alan kalmıyor. Zaten işte üniversite, staj vesaire sen de iyi biliyorsundur. Sen de son sınıftın yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet. Hı hı.
Fırsatım hiç olmuyordu yani. Bir de bizde K P S S olduğu için <laughs> zaman kalmıyor.
Peki e, şöyle bir soru sormak istiyorum. Yani diyelim ki şiir yazdığın bir dönemdesin. O zaman okuduğun şiir kitabının etkisini şiirinde görüyor musun? Ya ben biraz sanki bundan etkilendim de buna doğru yöneldi kalemim gibi oluyor mu mesela?
Ee, şüphesiz İsmet Özel'in oluyor. Ancak farkında olarak yazıyorum ben bunu.
Hı hı.
Yani böyle hiç haberim olmadan işte bilinçaltından bir yansıma değil de kendim istediğim için yapıyorum aslında. Tabii tabii ki tamamen benzemiyor.
Anladım.
Küçük küçük böyle çok hoşuma gittiği zaman şey yapıyorum ama o da kısa dönemlik bir şey yani. Bundan sonra yapacağımı da pek zannetmiyorum zaten.
<laughs> Anladım. Ya bende çok fazla oluyor ya o. Ya ben böyle daha yayınlamadım ama böyle yayınlamak için de yazmıyorum zaten. Mesela Saramago falan okuduğum yazdığım dönemlerde böyle biliyorsundur Saramago imla hataları falan çok fazla vardır. Nokta falan kullanmaz. Öyle yazmaya başlıyorum. O kadar yani yansıyor yani cümlelere. Sonra Fante Bukowski okuduğum dönemlerde falan tamamen böyle argo kelimelerden oluşan bir yazı oluyor. Ama ben çok etkileniyorum ya. O dönem okuduğum bir yazarın kalemi direkt ya sanki oymuşum gibi hissediyorum bazen. Böyle bir etkisi oluyor. O yüzden de ben herhalde yazar olursam okurların kafası da çok karışır yani. Her sefer çok değişik bir şeyler çıkar ortaya.
Ya biraz
Bunu merak ediyorum.
bence bu biraz yani sen kendi dilimi oluşturayım amacıyla yazıyor musun yazmıyor musun bilmiyorum da kendi dilimi oluşturayım amacım amacıyla yazınca bence öyle bir durum çok fazla olmuyor. Yani normal işte e, şöyle söyleyeyim.
Hı.
O yazdığın şeyden e, hayal ettiğin bir getiri beklemiyorsan işte bu beğenilmesidir vesairedir değişir. Çok fazla bence o etkilenebilirsin normal yani. Ancak o tarz bir amacın varsa kendi şiir dilim olsun işte özgün olayım e, özellikle bu amaçla yazarsan çok daha aza iniyor diye düşünüyorum.
Doğru da. Hı.
En azından benim için öyle.
Vallahi açıkçası şöyledir ya, ben zaten yazmayı sevmem genelde. Yani dinlemeyi ve okumayı çok seviyorum da. Yani yazma zaten çok zor bir şeydir de sadece işim gereği, mesleğim gereği yazmak zorunda kalıyorum ama biz de biliyorsundur haber yazarız. Ama yani böyle bir oturup öykü, roman, şiir falan yazmak gerçekten bana çok zor geliyor. Hani o yüzden de işin üstesinden gelmem için kendimi çok geliştirmem lazım falan. Bu da çok uzun yol. O yüzden en kısa yani hiç yazmamayı <laughs> tercih ediyorum genelde. Yani sevmiyorum deyip bir bahane uydurup hiç yazmıyorum yani öyle söyleyeyim sana.
Ya senin alanın zaten başarılısın.
Ee,
Bence devam et oradan hocam.
eyvallah teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. Eksik olmayasın. Valla yani orada daha mutluyumdur. Hani insanlar hikayesini dinleyip onları görsele aktarmak bu beni daha çok mutlu ediyor. Yani kaleme döküp kelimelerle de derdimi anlatmak falan bu çok zordur. Ama benim için çok kutsal bir iştir. Onu da zaten hakkıyla veren sizler varken ben de abi görsele aktarayım her şeyi <laughs> diye düşünüyorum.
E, peki Ferhat, bu aralar e, Naifçe durumundan biraz bahsettin bize. Hani eserleri nasıl, başka bir mecralarda falan yayınlıyor musun? Şiirleri falan.
Vallahi bayağı uzun zaman oldu. En son Ruhsatsız'la e, Poetika'da çıktı galiba. Yine Poetika'da çıkacak.
Hı hı.
Maraşantiyan'ın on ikinci sayısında vesaire çıkacak. Çok fazla yollamaya da şansım olmuyor açıkçası. Yani bir de bazı yerlere artık yani yollamak istemiyorum. Çok fazla seçenek de yok açıkçası. Yani şimdi her yerde olmaması da gerekiyor bence.
Evet.
Yani o açıdan çok fazla bir yer yok şu an. K P S S'ye full odaklanmış durumdayım. Yani bir halimi görsen şaşırırsın. <laughs>
O çok zor bir süreç ya, evet. Anlayabiliyorum seni. E, peki ş- Ferhat, ş- ya şiirlerini yazarken böyle ne ne sorumluluk bilincinde yazıyorsun soru, e, şiirleri, sorular diyorum ya. Ne gibi sorumluluk bilincinde yazarsın?
Yani herhangi bir sorumluluk bilinciyle yazmıyorum. Sorumluluktan kastım tam olarak ne? Belki ben anlayamadım.
Yani şöyle bir kendini sansürlediğin falan oluyor mu yani? Aslında hani biraz da sormak istediğim şu yani. Yani toplumda biliyorsundur hani şimdi bazı evet şeyleri yazamazsın.
Sansür anlamında mı?
Hani düşünürsün ama bunu kaleme aktaramazsın. Belli bir sorumluluk bilinci yüklersin. Hani bu bazen okullardan kaynaklı olur. Bazen siyasi olaylardan dolayı olur. Yani tam olarak sormak istediğim buydu.
Ya birinci kitapta zaten girilmemesi çoğu yere girdim. Burada da girmemem gereken yerler var. Ee, ancak tarzımdan dolayı, yani kendi şiir tarzımdan dolayı zaten düşündüğümü yazarım ama herkes onu düşündüğümü anlayamayabilir.
Hı hı.
Yani kapalı yazarım. Ama yazarım. Geri duracağım pek zannetmiyorum maalesef. Kötü bir huyum. Bir şekilde aktarırım da anlaşılmayabilir belki.
Yani kendimi sansürlemem, en fazla kapatırım. Üstü kapalı yazarım diyorsunuz ama.
Evet, evet.
Süper. Peki e, Ferhat, okurlardan hani bunu bir genel yayın yönetmeni olarak da, yani Naifçe'nin kurucusu olarak da cevaplayabilirsin, bir şair olarak da. Okurlardan ne gibi beklentilerin oluyor? Bir şeyleri sergiledikten sonra bir eseri, bir şiiri.
Ya ben kendi şiir kitabımın üzerinde konuşayım. Ee, bence çok çabuk pes etmemesi lazım. Yani özellikle kapalı şiir okuyorlarsa, mesela İsmet Özel'in de kitabını aldığınız zaman direkt anlamayabilirsiniz çoğu yeri. Veya kapalı diğer şiirleri direkt anlamayabilirsiniz de biraz şair ne kadar emek veriyorsa en azından yarısını, çeyreğini bir şiir üzerinde verip hani anlamaya çalışmak da önemli.
Evet, tabii ki.
İşte direkt kapalı, anlamsız deyip geçmek bana çok doğru gelmiyor. Ee, biraz da hani kendinle uğraşman lazım. Uğraşınca zaten aslında kendilerinde de bir değişim yavaş yavaş başlayacağını düşünüyorum herhangi bir insanda.
Hı hı.
Bence dediğim gibi yani hazıra konulmaması gerekiyor. Ok- Okur da hazıra konmamalı. Yani uğraşması lazım.
Şiir alanında bunu söyleyebilirim. Dergi konusunda yani şu an nasıl dergi çıkar, çıkarıyorlar ben hayret ediyorum mesela. Dergi okuru kalmadı zaten. <laughs> Çok çok az kaldı yani artık çoğu ya dijitale dönecek ya kitap yurdu vesaire oradan devam edecek. Fanzinciler de vallahi helal olsun. Yani belki sizin maliyetler biraz daha az olabilir ama yine o da pahalı.
Çok az, evet.
Yine pahalı ama yani.
Yani eskisinden biraz daha pahalı ama şu anki dergi piyasasına göre baktığında yine de çok şükür diyebiliyoruz yani.
Tabii. Dergicilik bitti abi. <laughs> Yani ya P T T indirecek bayağı bir eski tarafa gelecek.
Çok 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 masraflı ya.
O zaman yine devam edilebilir. Yoksa mümkünatı yok. Yani büyük ihtimalle çoğu herhalde kitap yurdunun desteğini alıp çıkarıyor herhalde. Yani diğer türlü aklım ermiyor benim.
Ya ba- finanse eden bazı kurumlar falan vardır bazılarının. Bazı dergiler zaten yayın evleri var. Yayın evlerinden zaten finanse oluyorlar. Hani sırf tek iş olarak dergicilikten yürümek tabii ki de zordur ama ekstra başka bir e, işlerle başka bir kurumların desteği altında tabii ki de yapılabilir. Ki çoğusu da zaten piyasada öyleler yani.
E tabii. Ya ben özellikle genç dergiciler için söyledim zaten. Yoksa elbette yayın evi bağlantılı dergiler var. İşte büyük market dergileri var. Onlara zaten çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Her yani tabii ki birkaç tane büyük dergi de yine yayın hayatına son verdi. Ama yine de sürdürebilirler.
Yani uykusuz ya benim en son dönemlerde en çok üzüldüğüm uykusuz oldu yani. Çok ya her sayısı vardır bende uykusuzun. Ya böyle ne bileyim ya sevgilimden ayrılmış gibi hissettim ya uykusuz böyle <laughs> biz artık bittik yeni sayımız yok kapandık deyince falan içim burkuldu resmen ya uykusuzda çok üzülmüştüm yani.
Evet. Karikatür tarzında çok fazla dergi çıkaran da yok bildiğim kadarıyla. O yüzden daha acılı olmuştur.
Yok. Çok çok acılı. Yani zaten ya var birkaç tanesi çok iyi andaşlar zaten. Hani neden bastıkları belli. Ha, uykusuz tamamen tarafsızdan ben çok severdim. Hani her karikatürünü ister dijitalde olsun ister normal çok takip ederdim. Ama üz- gerçekten bitmesine çok üzüldüm. Ha, dediğin gibi de zaten böyle bir piyasada çok fazla yok. Yani mizah dergisi. Bir de yani mizahı yapan en sağlam şekilde yapan bir derginin bitmesi çok üzücü. Yani gerçekten Uykusuz'daki karikatürler, karikat- karikatüristler şu an piyasanın en önde gelen isimleriydi. Güzel bir mizah yaparlardı. Ama onlardan ayrılmak biraz üzdü bizi açıkçası.
İyimser.
Umarım yani biz Yiğit Özgür var karikatürist. Onunla bir röportaj yaptık. Yeni bir şeyler düşünüyorlar gibi umarız geri dönerler ya.
Yani şöyle bir şey var. Şartlar ne olursa olsun üreten insan durmaz. En kötü dijitale evrilir onlar da yani ama bir şekilde devam ederler. Duramazlar çünkü.
Evet evet.
Duramıyor.
O zehri bir kere aldıysan <laughs> zaten duramazsın. Umarım en kısa zamanda dönerler. Ee, Ferhat peki biraz senin için zor soru olabilir ama biliyorum hepsi senin çocukların gibi. Senin için en özel şiirin, en özel
Hmm.
Böyle daha çok hani böyle duygusal olarak da olabilir veya e, yazım tarzı olarak bağlandığın, sevdiğin.
Ee, ikinci kitapta yer alan, YouTube'da da seslendirip koyduğum Zamanın Kanında Yıkanmış Kelimeler Ordusu diye bir şiirim vardı. O olabilir.
Bir daha söyler misin?
Kanında Yıkanmış Kelimeler Ordusu.
Zamanın
Bir de Varlık'ta yer alan, e, Varlık dergisinde yer alan film gibi bir şeydi.
güzel. Zamanın kanına yıkanmış kelimeler olsun.
O da hikayesinden dolayı önemli.
Aa, çok güzel, süper. Valla merak ettim yani diğer şiiri de. Onu artık kitap elimize ulaşınca, satın alınca okuruz onu. Ferhat, son olarak benim sormayı atlayıp da senin değinmek istediğin, konuşmak istediğin bir şeyler var mı?
Naifçe'ye dair söyleyeyim. Ee, yani en geç Eylül, en erken Ağustos ortası gibi. Naifçe değil de başka bir isimle çıkacağız. Ama Naifçe'nin kaldığı sayıdan devam edeceğiz.
Hı hı.
Farklı bir isim, işte farklı bir e, tarzda. Yani artık böyle kapağında ünlülerin olmadığı, daha çok genç isimleri işte e, öne çıkarmayı planlayan bir dergi tarzında yapmayı planlıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda sana da zaten bahsetmiştim, daha önceden haberim var. Kolektif bir web sitede bunları yapacağız.
Evet.
Web sitenin başka paydaşları da olacak. Yani biraz böyle işte eser forumu gibi bir şey olacak. Bakalım, güzel planlarımız var. Başımdaki belayı atlatabilirsem en kısa sürede sahalara geri dönmeye çalışacağım.
Umarız atlatırsın ya.
Umarım.
Daha önce de bahsetmiştim. Gerçekten ben senin potansiyelin olsun, yapmış olduğun işleri de çok beğenirim. Umarım zaten şu ana kadar başarılı olduğun, bu saatten sonra da planlı kurduğun, hedeflediğin işler yönünde de başarılı olursun. İstediğin şeyleri de hayata geçirirsin. Ben bunlara çok inanıyorum. Gerçekten yayın olduğu için nezaketen söylemiyorum. Gerçekten öyle hissettiğim için söylüyorum.
Eyvallah.
Hani bir gün e, o hayalleri gerçekleştireceğine inanıyorum yani. O potansiyeli, o ışığı görüyorum ben sende.
Eyvallah.
Umarız en kısa zamanda da yayın hayatına tekrar geri dönersiniz.
Döneceğiz döneceğiz, duramayız. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli zamanını ayırdığın için. Güzel tatlı bir yayın oldu. Biz sana daha önce yayın yapmıştık. Bu da ikinci yayınımızdı.
Evet evet.
Yine aynı birinci yayın gibi çok keyif aldım. Çok tatlı bir yayın oldu.
Ben de aynı şekilde. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah kitap çıktıktan sonra tekrar seni konuk olarak alıp daha detaylı, daha güzel yine bir yayın gerçekleştiririz.
Memnuniyetle hocam. Tabii ne zaman istersen.
İyi akşamlar dilerim. Tüm izleyicilerimize iyi akşamlar dileriz.
İyi
Bugün bizlerle beraber oldukları için. Bir sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
akşamlar.